Filmi olsa kapalı gişe oynayacak, dizisi çekilse sezon sezon sürecek bir dolandırıcılığın haberiyle devam edeceğiz. Bir kuyumcu şeytanın aklına gelmeyecek bir planla eski ortağının 10 kilo altınına kondu. Üstelik o dolandırıcılığı yaparken polisi aradı, dolandırılıyorum deyip eski ortağının çalışanlarını yakalattı.
Ürünlerimiz şu anda kayıp. Yaklaşık 10 kilo 18 yer.
Eski ortağına tuzak kurdu. Hollywood filmlerine taş çıkartacak bir planla 10 kilo altınını çaldı. Erdal Barlak ortağından 10 yıl önce ayrılmıştı. İntikam peşindeki eski ortak aradığı fırsatı geçen yılki bir fuarda buldu.
Onların ayarladığı bir müşteri kılığında bir Tunuslu geliyor. Sipariş veriyor. 10 kilo 18 yer. Kapora veriyor bir 10 bin dolar. Döviz bürosuna teslim etmemizi söylüyorlar.
Orası aslında Erdal Barlak'ın eski ortağının ofisiydi. Erdal Barlak'ın çalışanları ofise girdiğinde iddiaya göre eski ortak da oyununa başladı.
Ürünleri teslim etme esnasında bir tartalım diyorlar. El çabukluğu arka kapıda kapının arkasından ürünü değiştirip yerine 10 kilo bijuteri ürünü koyup tekrar tezgahın üzerine koyuyorlar.
Eski ortak iddiaya göre o altınları çalışanının montunun içine sakladı. Çalışansa montunun içindeki altınlarla birlikte binanın tuvaletine gitti.
Başka bir döviz bürosu sahibi tuvalete gidiyor. Montun içine çıkardığı ürünleri alıp sırt çantasına koyup kendi döviz bürosuna gidiyor.
Altınlar elden ele dolaşırken Erdal Barlak'ın çalışanları ise olan bitenden habersiz ofiste parayı bekliyordu. Ancak iddiaya göre bu sırada eski ortak polisleri aradı.
Onların ifadelerine göre ürünü açıyorlar, ürünün sahte olduğunu tespit ediyorlar ve polisleri çağırıyorlar, bizi dolandırdılar diye. Bu işin bir tezgah olduğunu anlayınca oradaki polis memurlarına durumu izah ettik. Mağdur olan iki tane elemanımı sabaha karşı biz çıkarttık.
İddiaya göre eski ortak altınları satması için arkadaşına verdi ama satış yapılamayınca Ahmet adlı bir kişiye yönlendirdi.
Çantayı ona teslim ediyor ve çanta ondan sonra kayıp. Ahmet'in hangi arabaya bindiğini, o şoförü tespit ettik. Ürünlerimiz şu anda kayıp, muhtemelen eritildi.
Kayıp altınlar için soruşturma başlatıldı, dava açıldı.
Adalet Bakanlığı'ndan bizim ricamız bu Ahmet denen şahısı bulmaları. Ahmet'i bulduğumuz takdirde her şeyi çözeceğiz.